Ölüm fitresi hakkında bilgi verir misiniz? Nasıl hesaplanır? Sağlıklıyken kişi kendi fitresini hazırlayıp mirasçılarına söyleyip bir köşeye ayırabilir mi? Lütfen muhterem hocamız cevaplarsa çok memnun oluruz demiş. Böyle bir şey var mı hocam, ölüm fitresi?
Ölüm fitresi diye böyle bir tanımlama yok İslam'da.
Hı hı.
Belki şunu ifade etmek istemiş olabilir seyircimiz. Yani fitresini vermemiş, o şekilde ölmüş, daha sonra varisleri bunu verebilir mi şeklinde. Tabii bir kişi zengin ise, zengin olduğu halde Ramazan ayına ve bayram gününe yetişirse kendisine fitre vermek vacip olur. Ee, bunu vermez ise borçlu olur. Ve bu şekilde öldüğü zaman varisleri onun adına fitresini ödeyebilir. Tutmadığı oruçlar varsa onun fidyesini verir. Ee, vermediği zekatlar varsa onları ödeyebilir. Kesilmeyen kurbanlar varsa onlar da fakirlere verilebilir.
Peki bu para, ölüm fitresi denilen şey şu olabilir mi hocam? Hani ben öldükten sonra bir hayır hasenat yapın diye buraya bir miktar para bıraktım demesi mi mantıklı, yoksa hayattayken onu kendi eliyle dağıtması mı daha iyi olur?
Evet, yani kendimizin dağıtması eftal. Ee, yani kendimiz parayı dağıtmıyoruz, ee, varislere söylüyoruz. Ee, tabii kendimiz hayattayken dağıtmamız ile öldükten sonra birilerinin bizim adımıza dağıtması çok farklı. Sevabı çok azalıyor. Ee, onun için ölmeden önce ne yapabilirsek e, amel defterlerimizi güzelce dolduralım.
İnşallah.
Öbür tarafa bir şeyler hazırlayalım. E, ve bu şekilde alnımız ak, yüzümüz ak bir şekilde Rabbimizin huzuruna varalım inşallah.
İnşallah. İnşallah hocam. Allah razı olsun.